Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta köpek kulübesi yapmayı göstereceğim. Bunun gibi böyle güzel bir kulübe olacak. Bunun yapımını göstereceğiz şimdi. Hemen yapımına geçelim. İlk olarak iki tane üst üste odun koyuyoruz. Onun yanına da iki tane üst üste odun koyuyoruz. Ondan sonra tahtamızı alıp şöyle iki tane yan yana, sonra şuradan da iki tane yan yana koyuyoruz. Ondan sonra merdivenimizi alıp onun üstüne koyuyoruz. Aynı şekilde buraya da yapalım. Ha, tamam. Ondan sonra basamağımızı alıyoruz. Şunun hizasında şöyle bir tane yapıyoruz. Ondan sonra üste gelip bir tane daha yapıyoruz şöyle. Tamam, yapım neredeyse bitti. Ondan sonra buraya halı koyabilirsiniz. Ben halı koymak istedim. Sonra burayı aydınlatmak için siz koymayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben sadece yaparken böyle göstereceğim. Sonra da şuraya isterseniz şöyle köpeğin ismini de yazabilirsiniz. Böyle süs olarak da koyabilirsiniz. Mesela ben şuraya yazdım. Adı neymiş? Şimşek. Şimşek köpek kulübesi diye yazdım. Siz de böyle yazabilirsiniz. Halı. Sonra bir tane de köpek koyalım içine. Şöyle bir tane. Ha. Sonra bize alışsın şöyle. Ha, tamam. Otur bir yerde. Ha. Evet. Köpeğimiz bu oldu. Köpek kulübemiz oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.